Merhaba arkadaşlar, ben İsa Koç. Bugünkü videomda size Google Feedburner'ı nasıl Türkçe yapacağımızı anlatacağım. Feedburner web sitesi sahiplerinin abonelerinin siteye ziyaret etmeden yeni konu eklediğinde onları e-mail ile haberdar edip sitesine davet etme sistemidir. Burada gördüğünüz gibi ben de kullanıyorum. E-mail adresini giriyor buraya ziyaretçi ve abonelik butonuna basıp mailine gelen aktivasyon kodunu onayladığı takdirde o şahsa aboneliği aktif oluyor ve her yeni konu eklediğimizde sitemize ona günlük bildirim olarak gidiyor. Böylelikle sitemize gelen ziyaretçi bir defa geldiyse bu abonelik sayesinde onu defalarca çağırma imkanımız olabiliyor böylelikle. Bizim sitemizi unutmamış oluyor. Şimdi bu Feedburner hesabı Türkçe olarak tam olarak hizmet vermemekte. Arka planda bir çalışması yapılmış ama resmi olarak yayında değil. Biz bu yayında olmayan dili aktif edeceğiz şimdi. Öncelikle Feedburner'a girelim. Google'a yazdığınızda şu ikinci sırada çıkan feedburner.google.com, buraya gireceğiz. Eğer Google üyeliğiniz varsa oradan girebilirsiniz. Yoksa bir Gmail hesabı veya var olan mailinizi Google'a kaydederek Google üyeliği alın. Girdik şimdi, girişimizi yaptık. Gördüğünüz gibi her taraf İngilizce. Önce dil bölümüne geliyoruz. Gelince burada gördüğünüz gibi 6 tane dili şu an destekliyor. Örneğin İngilizceden alacağız. Bunun üstüne sağ tıklayın. Kısa yolu kopyalayın. Normal adres satırımıza yapıştırın bu linki. Böyle bir linkimiz var. En sonunda gördüğünüz gibi NUS yazıyor. Bunu siliyoruz. Bunun yerine tr alt tire tr yazıyoruz. Enter'a basıyoruz ve dilimiz Türkçe oluyor. Gördüğünüz gibi buralar Türkçe. Diğer bölümlere geçelim. Bakın buralar Türkçe gördüğünüz gibi. Beslemelerim. Buralar Türkçe. Başlıkların bir kısımları şu an daha hala tam bitmediği için İngilizce olarak devam ediyor ama yine çoğunluğu Türkçe'ye dönmüş durumda. Bakın burada gördüğünüz gibi her taraf Türkçe. Tabi biraz çeviri bozuklukları da vardı ilk başta ama bayağı bir düzeltmişler şu anda. Bu sayfa bir miktar İngilizce olmuş ama büyük kısımda, büyük oranda Türkçe'ye çevrilmeye başlamış. Bu şekilde siz de hesabınızı Türkçe yapabilirsiniz. Blog sayfamı da arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Herkese iyi günlerde kalmasını diliyorum.